Yine güzel Adana'nın sıcağından ve yüzlerce kilometre Adana'yı, Çukurova'yı kaplayan sulama kanallarında yine üzüntülü haberler duymaya başlayacağız ve başladık. Bunu duymak gerçekten bir Adanalı olarak, bir yüzücü olarak çok acı. Burada yapılabilecek tek şey tüm çocuklara yüzmeyi öğretmek. Bununla ilgili ben bile tek başıma 4000 çocuğa yüzme öğrettim. Sulama kanallarında ailelere büyük görev düşüyor. Yani çocuklarını takip etmeleri lazım. Ama ne oluyor? O kadar yüzlerce kilometreyi kontrol etmek de çok zor. Annelerin çocuklarını kontrol etmesi de çok zor. Yani bu konuda yapabileceğimiz tek şey hepimiz el birliğiyle Adanalılar olarak yüzme bilmeyen çocuk kalmasın diyorum. Yani çocuk eğer yüzmeyi bilse bile, yani yüzmeyi bilmezse zaten çok ayağının yere değeceğini düşünüyor ama çok derin kanallar. Benim zamanımda bundan 40-45 yıl önce böyle çevrili, etrafı betonlarla çevrili değildi. Daha bir ayağın yere değdiği kanallardı. Ama şu anda gerçekten çok büyük derinlikte sular geliyor yukarıdan. Tüm Çukurova'yı besleyen yüzlerce kilometrelik kanallarda gerçekten yüzme bilmeyen çocuğun boğulması kaçınılmaz. Yüzme bilenlerin de akıntıyla baş etmesi, bir anda paniğe kapılması ve kenarda tutunacak yer olmaması.
Bayağı bir hızlı akıyor.
Evet, hızlı akıntı kendini aşağı doğru sürüklediği zaman yani paniğe kapılıyor. Orada boğulma nedeni panik çocuğun. Bizim evimiz de kanal kenarındaydı. Mahalledeki herkes çocuklarına kesinlikle Atatürk Yüzme Havuzu'na gönderiyorlardı. Ve ben de bu nedenle yüzmeyi bana öğrettiler. Tek hedefimiz var. Adana'da yüzme bilmeyen çocuk kalmasın. Tüm belediyelere, valiliğe, Gençlik Spor İl Müdürlüklerine sesleniyorum. Hep birlikte el ele vererek bu işi bitirelim. Tüm çocuklara yüzme öğretelim diyorum. Hepiniz tüm Adana için, hepimiz için çok önemlisiniz. Siz bir Adana evladısınız. Ne olur böyle şeylerle riske atmayın kendinizi, üzmeyin bizi ve anne babanızı zorlayın. Bana yüzme öğretmek için kurslara gönderin diyeyim. Bütün kurslar paralı değil. Parasız o kadar çok kurs var ki belediyelere başvurun, yüzme havuzlarına başvurun, her yere başvurun, ne olur yüzme öğrenin.
Seyret hocam, seyret.
Yani gerçekten çok üzücü. Bunun haberini yapıp arkasında dört çocuğu bu kanalda görmek ve bayağı yetişkin çocuklar Allah'tan. Yani şu anda yaptıkları işin ne kadar tehlikeli olduğunun farkında değiller. Yine dediğim gibi tavsiyem kontrollü yerlerde yüzmeleri, havuzlarda yüzmeleri, yani kontrolün olduğu yerde, bu tür kontrolsüz yerlerde yüzmelerinin çok sıkıntılı olduğunu en azından bu dört gencimize anlatacağım burada. Ne diyeyim, hepsi yakışıklı, harika gençler, gözleri ışıl ışıl, pırıl pırıl ama bu tehlikeli işi yaptıklarına çok üzülüyorum. Yani henüz farkında değillerdi. Onlar bir delikanlı. Yani gördüm harika da yüzüyorlar. Onları ben havuzlara yönlendirmek istiyorum. Adana'nın birçok yerinde yine belediyelerin, Yüreğir Belediyesi'nin de havuzu var. Oraya başvursunlar. Sizlerden iyi yüzücüler çıkar diyorum. Ne olur ne olur bu şekilde kontrolsüz yerlerde yüzmeyin. Beni dinleyin bir ablanız olarak, bir yüzme antrenörü olarak.
Vallahi abi Adana çok sıcak. Kanal açtır.
E korku?
Korku yok abi. Alışınca zaten havuzlarda değil de daha çok burada yüzmek istiyorsun.
Yüzmeyi bilene işte bura havuz gibi işte. Havuzda olmayan şeyler burada var. Köprüden atlıyorsun, demirden atlıyorsun işte. Atlama yerleri var. Köprü altı yapıyorsun.
E ya kafanı çarparsan bir yere?
İşte yüzmeyi bilene havuz gibi geliyor işte.